Yeter geç çeksene bizi ya. Yaptığımız işleri falan. Sabit olmamış. Hadi gel çek bizi çek. Al telefonu al. Ben bizi çek sen kamerama. Kızım acıkın aç.
O serpinleri bırak yere yere.
Ne zulumu be.
Ben
Biraz geri git Duru biraz geri git.
gittim.
Hadi Mehmet abi çek bizi be.
Şey, Çekiyor işte be Kadir. Çekiyor.
Güzel çek.
Tam sizi komple alıyor.
Ama çok ters.
Yo, gayet güzel.
Ne aldık kızım bugün?
Kum.
Kum. Hadi açalım bakalım. Ne var içinde? Oyuncaklar var.
Hayır.
Çıkar, çıkar bakalım.
Bunlar.
Evet.
Ay, dur bakalım dur. Vay canına.
Vay canına.
Böyle yapalım.
Ne bu şimdi?
Kum.
Kum.
Evet.
Slime kum mu bu?
Hayır.
Slime kumu. Şimdi biz bunda ne yapacağız? Kalıplar yapacağız.
Evet. Önce
Önce hangi kalıbı yapalım?
ee, bunu. Bunu yapalım.
Yan çekiyorum.
Evet.
Bunu, bunu, bunu.
Evet.
Hadi.
Şimdi dolduralım içini.
Kiminle? Kiminle?
Dolduralım bunun içini. Buradan.
Hayır, burada alamazsınız bak.
Böyle yapalım o zaman. Dur dur. Şimdi Böyle yapalım.
Böyle alalım.
Böyle. Böyle eh, böyle aldık. Slime kum.
Hayır, böyle hangi değil mi?
Nasıl yapıldığını göster Duru.
Böyle, böyle alıyoruz elini. Böyle.
Eh, kızım dolduracak. Ondan sonra bunu da düzleyeceksin değil mi kızım?
Evet. Sonra bunu böyle koyuyorsun. Ve bir yere bırak.
Hmm.
Bunları hepsini yer.
Bunlar burada kalacak tamam mı kızım? Bebek bunlar oynamayacak.
Duru çok yanlış oturuyorsun ama öyle oturulmaz kızım.
Heh.
Bebe. Bebe.
Doldur bakalım. Şimdi düzleyelim onu.
Şimdi
Şimdi onu düzlememiz gerekiyor.
Bıç bıçağını nasıl düzlendiğini göster babası.
Dur kızım düzleyeceğiz şimdi onu dur.
bak.
O bir tane yaptık. Onu oraya koy bakalım şimdi. Sıktı. Ben yardım edeyim mi kızım? Şimdi bak kızım e, bunu şimdi buraya dolduracağız.
Ben bunu bununla dolduracağım.
Şimdi bunu düzleyeceğiz Duru. Bak şimdi Duru.
Dur bak babana.
Duru. Bak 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 gördün mü bak.
Hayır kesiyoruz.
Hı, bak düzledik gördün mü? Şimdi bunu çıkardık. Evet bir tane bir tane gemimiz oldu.
Evet.
Ben yapacağım.
Bir tane oyuncak gemimiz oldu.
Hayır kesiyoruz.
Evet keseceğiz.
Ver şunu ver.
Şimdi onu düzle Duru. Düzle onu.
Şimdi bunu böyle yapalım.
Onu öyle yapalım. Kumları dağıtmayalım slime kumları.
Hayır bunlar slime değil.
Ne bu?
Bak.
Aa balık oldu.
Şimdi keselim.
Mete dökmeden önce kesmen gerekiyor. Yani kes şimdi bakalım.
Kes bakalım onu şimdi.
Kestim.
Bir daha kes.
Ortadan böl. Böl ortadan.
Bu, buraya mı keseyim bu bunu mu?
Evet burada bir tane gemi var.
Gemiyi de bölelim.
Sarp gemiyi parçalayacak gibi duruyor.
Evet geminin arka kısmı kesildi.
Şimdi bu yapacağız.
Şimdi bir tane traktör doldur şimdi. Doldur.
Hani hepsini yapıp koysanıza kenara.
Evet ben de yapayım o zaman. Ben de doldurayım.
Böyle yapalım. Bunu bozalım mı?
Evet bebek de
Nasıl ters çevirdin onu bebek?
bebek ekranı ters çevirmiş.
Onu nasıl yapacağız bilmiyorum yani. Duru da yapardı onu.
Kedi çocuk burada dinleniyor.
Evet. Bir tane gemi yaptık.
Ben gem yapıyorum. Ben bunu yapıyorum.
Evet. Bir tane gemimiz oldu.
Bir tane pembe balık yapalım.
Bir tane pembe balık yapalım.
Hadi Duru sen de doldur kes içini. Üstünü fazlalıklarını. Sonra geminin yanına koy. Bebek gemiyi
Sarp.
Bozuyor.
Evet.
Sarp gemiyi bozdu.
Bir tane de <laughs> yamuk balık yaptık.
Düzgün yap Kadir. Yamuk kabul etmiyoruz.
Böyle yapmalıyız. Bebeği yeri bırak. Anne bebeği
Yok an- anne buradayken durabilir.
Ben bak bunun içine doldurdum.
Evet.
Doldurdun mu?
Oy oy.
Oy.
Bu <laughs> bir daha yapacağım.
Hani bunu kesmemişim bunu kes.
Evet.
Ah.
Bir tane balık yaptık.
Ay.
Oo balık süper oldu.
Şimdi bunu. Şimdi evet.
Kırmızı balık mı o?
Evet.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Gölde kıvırı kıvırı yüzüyor.
Balıkçı Hasan
Balıkçı Hasan
Hasan geliyor.
geliyor, oltasını atıyor.
Ortasını atıyor.
Kırmızı
Kırmızı balık
Kırmızı balık değil.
balık dinle,
dinle.
Sakın yemeği yeme.
sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak.
Vardı seni tutacak. Sepetini atacak.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Bunu böyle kaç kaç kaç.
Ne yaptık şimdi? Bir tane traktör yaptık. Bir tane traktörümüz var. Yok kesme.
Keselim mi?
Hepsi, hepsini yapalım. Bebek.
Ya bebek bozma.
Bu neymiş?
Bebek.
Tuğla mı?
Bebek. Evet gel. Yapalım.
Hmm.
Bebek bozdu.
Ay ben yapayım.
Sarp bozdu.
Duru da bozdu. Sarp da bozdu.
Duru da bozdu. Bir daha yapalım o zaman şimdi.
Şimdi bebeği oraya yere koysana. Al bu.
Yok. Biz buradayken sıkıntı olmaz kızım. Biz yokken sıkıntı olur.
Sen oyna hadi anneciğim. Toplayın ama bunları dağıtmayın. Bebek atmasın ağzına.
Şimdi
Hayır öyle alamaz.
Bebek.
nasıl ağlanır?
Sarp.
Böyle, böyle alır.
Hadi bakalım bir daha al. Topla bunları böyle.
Alalım, alalım.
Uuu.
E çok güzelmiş hamur.
Oo, çok güzelmiş.
Slime hamur kızım bu.
Ne?
Slime hamuru.
Hmm, tamam. Ama makas nerede?
Slime kumu.
Makas nerede?
Makas nerede? Burada. Al bakalım.
Makas.
Kes bakalım şimdi makasla.
Böyle böyle yapacağım.
Yap bakalım şimdi.
Düzgün yap Duru'cum. Oymadan düz çek.
Düz çek kızım düz.
Ben daha yapabiliyorum böylece.
Evet. Aç şimdi onu. Hop. Tuğla çıktı bir tane. Koy onu oraya.
Buraya.
Evet.
Bak.
Evet çok güzel oldu.
Şimdi kapatalım.
Biraz malzemeden, malzemeden çaldım biraz ama.
Şimdi kapatalım.
Müteahhit sıkıntılı.
Şimdi kapattık. Kapattık biz bunu. Şimdi bu gemini ben yapacağım. Ben gemiyi ben yapacağım. Gemiyi ben yapacağım.
Balık. Bebek. Sarp.
Sarp bozma bizim bizim gemimiz.
Dur düz çekeceksin kızım.
Tamam biraz daha da yapayım dur.
Biraz daha doldur. Göstereyim nasıl yapacağını. Bak böyle yapacağım. Böyle. Bak.
Ben yaparım ben.
Tamam ben göstereyim sonra sen yap tamam mı? Böyle bak. Gördün mü?
Gördüm.
Bir daha yap sen şimdi bakalım.
Sarp.
Böyle mi?
Evet bir daha yap.
Bunu oynayabilirsin.
Hop bir daha düzle şimdi.
Bak bunu da doldurabilirsiniz.
Tamam oldu.
Şimdi.
Aç onu oraya. Evet Duru gemi yaptı. Kaldır gemiyi şimdi.
Evet.
Vay canına.
Kuzucuk da size merhaba diyor.
Şimdi.
Ne yaptığınızı izliyor kuzucuk.
Şimdi kapatalım.
Kuzucuk da.
Şimdi kapatalım.
Tavşancık da.
Ben de bu sarı bu
Ve kedi çocuk.
çocuk gel oyun oynayalım. Gel.
Duru'nun en sevdiği oyuncağı.
Şimdi burayı okur bakalım.
Aa kedi çocuk da mı geldi?
Evet.
Evet buraya kurda.
Kedi çocuk da oynuyor.
Buna doldurabiliriz. Yaşadın.
Kuzucuk da buradan sizi izliyor. Bir kuzucuk da burada var.
Oraya bir tane traktör yapalım. Kedi çocuk traktör istemiş bir tane.
Evet.
Ben karakter diyorum.
Sen de buraya balığı koy. Koy. Aa, çok güzel yaptı.
Ben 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 yaparım ben.
Bak çok güzel yaptı Duru bak. Duru çok güzel yaptı bu sefer.
Ona arkadaşı olsun. Bak onda
Evet onlar... Evet.
Evet arkadaş oldular.
arkadaşı.
Hoppa gemi gemi de çıktı.
Evet bir bebek bilgisayarın içine diyor.
Bunu da ben bunu kestim bir de.
Al bakalım gemiyi.
Aa, gemiyi kapatmalıyız.
Onu kapatacağız mı?
Evet. Ben gördüm ya televizyondan kapatmak için.
Tamam onu.
E, bundan da yapsanıza.
Bundan da yapalım bir tane. Bu biraz zor çıkacak ama.
Bunu da kapatalım. Ama bunu da kapattım ben. Bunu bu Bebek bozdu bak.
Bunu da tıraşlayın.
Ne yapacağım?
Bebek sen oynayamazsın. Sen daha küçüksün.
Bozdu mu? Bir tane de bundan. Oo bir tane ama biraz.
Oo süper oldu biraz daha.
Keselim.
Aa kum pastası.
Ray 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 ray.
What the? <laughs> Bir daha ben yapacağım. Nerede?
Hayır Sarp.
Şurada. Hayır. Sarp.
Bir daha yapalım.
Biz büyük.
Oo bak burada hepsi gördün mü?
Ne sesi geldi?
Bilgisayardan ses geldi.
Ne? Kimin?
Ne çıktı burada?
Evet. Bu kadar oyun yeterli.
Hayır yeter.
Bay bay görüşürüz de Duru.
Bay bay görüşürüz bir
Kana kanalıma abone ol desene kızım.
Kanalıma unutmayın görüşürüz.